Arkadaşlar saat on iki, Isparta'dayız, otogardayız. Bağımlısı olduğumuz, vazgeçemediğimiz otobüs yolculuğuna çıkıyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. Çok güzel bir Renault Captur ikon paket almayı planlıyoruz inşallah. Bir sorun yaşamazsak. Asım Başkan dedi ki, abi dedi işimiz erken biterse ya Abant Mabant o taraflarda bir turlayabilir miyiz dedi. Abim düşüyordu vallahi, bütün şeyim bozuldu. Ee, bir turlayabilir miyiz dedi. İnşallah dedim. Niyetimizi aldık. Bakalım bizi bugün nasıl bir macera bekliyor. Beraber izleyelim.
Nasip bakalım hadi.
Otobüs yolculuğunu seviyoruz. Arkadaşlar şu anda İstanbul'a geldik. Feribottayız. Diyeceğiniz ki ne ayaksın siz, feribot ne iş? Biz de anlamadık. Binerken otobüste dokuz kırk beşte İstanbul'da olursun yazıyordu bizim ineceğimiz yer için. Ne, nerede inecektik?
Şeyde, Ali Beyköy'de.
Ali Beyköy'de. Fakat şu anda saat on buçuğa geliyor. Feribota bindi otobüs. Hiç güzergahı falan baştan soramıyorsun ki. Bileti alıyorsun biliyorsun. Feribota bindik. Feribottan ne zaman ineceğiz? Ne zaman varacağız? on ikide mi birde mi orada olacağız? Allah kerim. Nasipte feribot yolculuğu da varmış. Arkadaşlar geldik şimdi İstanbul'da. Nihayet inebildik. Saat kaç? Baktın mı Asım saate?
Bakıyorum hemen saat on bir on beş geçiyor.
Bak. on bir on beş geçiyor. Helal olsun vallahi. on bir on beş geçiyor.
on bir saat yolculuk.
on bir saat mi oldu? Koltuğun şeklini aldık aslında da. Düzeldik yavaş yavaş. Hediyemizi de aldık. Geçen unutmuşuz hediyeyi şeyde, otobüste. Aldık hediyemizi de. Şimdi gidelim, abimiz bizi almaya geldi. Enes abi sağ olsun arkadaşlar, aracı verdi bize. Böyle bir şey var dedi. Şimdi detaylarını size anlatacağım zaten buluştuğumuzda. Hadi gidelim. Enes sağ olsun bize var ya bütün kapılar açtı abi. Zamanınız kalırsa akşam dedi beraber kalalım dedi. Ben de PlayStation var mı diye sordum. Onu da buluruz dedi. <laughs> Bakalım. Arabamızın yanına geldik arkadaşlar. Bir abimiz sağ olsun emanetçi. Arabanın sahibi abimize küçük bir rahatsızlık geçirmiş. Biz artık diğer arkadaşımızla hemen işleri halledeceğiz. Arabayı kozmetik olarak inceledik. Şöyle şurasında bir tane çok göçük düzeltmeyle çok rahat yapılabilecek bir şey var. Şurada ufak bir sürtüğü olmuş. Oraya rötuş yapılmış. Çok kayda değer bir şey değil arkadaşlar. Ondan sonra arabanın diğer tarafına baktım. Diğer tarafında da bir kusur yok. Arabanın iç kozmetiğini de hemen şöyle hızlı bir şekilde Asım o taraftan gel. Arabanın iç kozmetiğiyle ilgili fikir sahibi olalım. Hemen şunu da nasıl ya?
Cırtlı mı?
Nasıl?
Ne nasıl?
Yani cırtlı da bunu koltuğuna dikmişler bunu.
Dikmişler mi onu oraya? Ya bu arabaya yap. Kılıf da olmazdı ya.
Yani şöyle Koltukta hiçbir şey yok. Koltuk sıfır. Sıfır koltuğa ya kendi şey mi bunun ya?
Olabilir belki de ya.
Enes, bu arabaya sonradan kılıf mı yapılmış abi?
Yok yok, orijinal benim bildiğim kadar böyleydi.
Orijinal.
O zamanlar o zamanlar öyleydi.
Ha, orijinal Captur'un
Ben abi çünkü sıfır aldık, ben hatırlıyorum.
öyle mi?
Tabii tabii iki bin on altıda aldık biz bu arabayı, sıfır aldık.
Ha. Çok özür.
Ha.
Kes lan burayı, cahilliğimiz ortaya çıkmasın.
<laughs>
Belki ikon diye belli olsun diye orijinal bir pet pet koymuşlardır abi.
Yok yok, o zamanlar öyleydi, ben de ben de çok iyi hatırlıyorum. Çünkü ben ben teslim almıştım sıfırken.
Eyüpçüm kes burayı sana zahmet. <laughs> Bu Captur'ların cam tavanda olanı var mı abi?
O zaman yoktu.
O zaman yoktu değil mi?
İkon işte siyah şey film çekiyorlar. O görüntüyü veriyorlar.
iki bin on sekizden sonra makyajlı kasası var Sait abi. Yanlış bilmiyorsam onlarda cam tavan var.
Evet. Makyajlı
Hmm.
Ama on sekizden sonra diyebiliyorum.
kas.
Evet. Aa, depo dolu.
He.
Ertuğrul abi hayırlaşmış, çekmiş hatta arkaya.
<laughs> Genelde depo dolu pek nadir denk gelir.
Ya işte biliyorsun. <laughs> Arabayı satacak adam depoyu boşaltır da verir. Galerici de en çok ona sevinir.
Ben de
Şey, verdiği parayı, verdiği parayı göz önünde görmez, o depoya bakar. Şey, enteresan bir şey.
bende de en çok nasıl oluyor biliyor musun abi? Mesela arabanın deposunu yarım koyuyorum, çeyrek koyuyorum, satılacak gibi falan filan diyerekten. Mesela ondan sonra bir bakıyorum abi, arabanın deposunu fulllediğim gün müşteri çıkıyor arabaya.
<laughs> Nasip.
Ya nasip ya bu, hani totem motem diyorlar, inanmam öyle şeylere de. Hayret ya. Arabanın gidişi, e, motor performansı, şanzıman vites değiştirmesi falan gayet düzgün duruyor.
Ama sen aslında bu işin kompedanı sensin ya.
Yani çok kompedanlık bir şey yok abi lan sende. Bizim kompedanlığımızdan ne olur ya. Kompedan olsaydık bizi öpemezlerdi ya. Bizi üç beş kere çok güzel öptüler yani.
Allah Allah.
Aa, ayıpsın ya. O, işte işin içine tam girerken ee, bilmiyorsun yani.
İşin içindesin, nasıl, nasıl o şeye geliyor?
Bilmediğin zamanlarda kucaklayan, sarılan, buse konduran oluyor yani. Ki ne kadar işin içinde olursan ol, bir yerden sonra farklı şeyler yaşanabiliyor. Şu anda mesela Enes benim sosyal medyadan sağlam bir arkadaşım. Yani mesela ben Enes'e karşı olası güven şeylerini bir tık aşağı çekmişimdir yani. İnsan şunu da istiyor alışverişlerde. Diken üstündeymiş gibi bir ticaret yapmak değil de biraz daha konfor ve güven içinde. Güven alanına, o konfor alanına girip alışveriş yapmak istediğin zaman orada bir şeye, tufaya düşersen düşüyorsun yani. Onda yapacağın hiçbir şey yok.
Allah kötüyle karşılaştırmaz.
Amin amin. Mesela şimdi ben bizde alışveriş yapanlar oluyor. Geliyorlar Isparta bizden araba alıyorlar mesela. Ben araba almaya giderken onların bana geldiği konforda araba almayı çok istiyorum. <laughs> O kadar kaygısı geliyor ki geliyor böyle. Hatta bazıları var mesela bir milyon iki milyon adam çat diye göndermiş daha gelmeden.
Ne güzel bir şey.
Önümüzdeki hafta geleceğim demiş. iki milyon atmış. Plakayı bile yazmamış. Şirketiz kardeşim, plakayı yazman lazım. Yani ben fatura keseceğim. Neye göre alıyorsun bu arabayı?
Senin açıdan ne güzel bir şey.
Ha, iade ediyoruz parayı. Adam plaka yazıp tekrar geri gönderiyor. Anca öyle kabul edebiliyoruz. Yani bizim açımızdan güzel bir şey. İşte alırken, yani satarken sıkıntımız yok Allah'a şükür. Satarken çok konforlu. Başkası bizi biliyor. Biz kendimizi biliyoruz. Sıkıntı yok. Ama alırken işte bazen soru işaretleri olabiliyor yani.
Allah utandırmasın.
Cümleyi cümleyi abi. Evet, arabanın iki bin on yedi yüz ikide girmiş, on beş binde girmiş, on dokuz binde, yirmi üç Mart. Sonra uzun bir süre girmemiş. Sonra yetmiş birde girmiş, seksen dörtte bir daha girmiş.
En son yetmiş bire girdi.
Şu anda seksen sekiz binde dışarıda trigerini değiştirmiş. Arada bir süre şeye girmemiş. Ee, bir yıl, iki yıl işte. iki yıl garantisi bittikten sonra he, dışarıda devam etmiş.
Garanti kapsamından çıkınca.
Ondan sonra tekrardan yetkili servise geri dönmüş. Ertuğrul abi geri dönmüş. Ondan sonra devam etmiş yoluna.
Bu sistemden neler yapıldığını da detayını öğrenebiliyor musun abi acaba?
Hangi program abi bu?
Hizmet listesi.
Renault.
Biz indirebiliyor muyuz?
Ha pardon bu. Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
Yağ filtresi, polen filtresi, mazot filtresi, rutin bakımlar.
Rutin bakımı.
Bütün servislerde var mı? Sadece Renault'a ait bir özellik mi?
yetmiş dört binde.
Diğerlerininki var mı bilmiyorum. Renault'ta var ama.
Renault'da, Renault'da var abi. Renault'un var böyle bir sistemi de diğerlerinin var mı?
Hı hı.
Çok ben Trigger kayıt seti abi, görüyor musun? Burada.
Ha, ama trigger kayıt seti o zaman o da Renault'da değişmiş. Aa, Bosch'la anlaşmalı. Pardon pardon yetkili servis değişen. İlk iki garantisi dolana kadar yetkili servise götürmüş.
Ya o yapmıştı.
Ha, yetkili servise götürmüş, sonra dışarıda bakımını yaptırmış.
Yapmayınca biraz biraz
Son bakımlara Bosch'a gitmiş. Bosch da Renault ile muhtemelen anlaşmalı olduğu için burada şey kayıt çıkıyor. Trigger değişim set de burada çıkıyor zaten.
Trigger değişmiş.
Tabii tabii. seksen dört bin kilometre trigger değişmiş.
Daha yeni değişmiş.
Ertuğrul abi çok yakından tanıdığım için işini her zaman ehline teslim eder yani abi, onu onu öyle söyleyeyim sana. Hani öyle.
Aynen.
Yeteneklidir ya. O insan bilmez onlar.
Heh.
Yo yo iyi iyi. Eline sağlık.
Trigger yeni değil.
Arabanın dediğim gibi sağ kapısında bir tane küçük göçük düzeltme halledecek bir şey var. Biz asla böyle şeylere takılmayız. Allah'ın sorun olmaz. E, çok, takılan kıl tüyü çok çıkar da.
E, elbet takılmaya kalktıktan sonra
Ha, ha biz de ha, tabii tabii. Şimdi arabanın kilometresi iyi. Araba ilk sahibinden. Ha, motoru şanzımanı düzgün.
Şanzımanı, motoru, bakımı. Yani.
Ondan sonra her şeysi düzgün.
paketi en dolusu.
Ha, paketi en dolusu. Geri görüş kamerasına kadar sorunsuz çalışıyor. Performansla ben test edebildiğim kadar test ettim. Hani bütün bunlar artı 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 üzere binerken tutup da işte yani burada bir gamze var, burada şu vardan şeye gitmeye gerek yok yani.
O kadar.
Hani o yani artılarla beraber arabada çok daha fazla kusur olsaydı
Bak. Ara, arabanın sahibi hastanede yatıyor.
arabanın sahibi yani evet, geçmiş olsun.
<laughs> Yani bak insan olduğu bile şey var. <laughs>
Geçmiş olsun. Arkadaşlar bu arabanın alınışı şöyle oldu. Onu da söyleyeyim size. Ertuğrul abimiz bir kurumsal firmaya götürüyor. Daha doğrusu internet sitesinden önce fiyatlatıyor. Fiyatlattıktan sonra sitede bir fiyat veriyorlar. Sonra ekspertiz noktasına götürüyor. Araba ekspertize giriyor. İşte ekspertizde bu muhtemelen benim de gördüğüm kusurlardan dolayı hani çok çok fazla fiyat kırılıyor. Of be, çok güzelmiş arabadan. Dikkatim komple dikkatim dağıldı ya.
Sözü dikkatini dikkatini dağıttı valla.
Benim de öyle oldu abi.
Vallahi maşallah, Allah nazardan saklasın.
Amin.
Takasa girer mi Captur'la acaba? <laughs> Arkadaşlar işte kurumsal ekspertize götürüyor firmaya. Orada bir fiyat veriyorlar. Tabii fiyatı biraz daha kırıyorlar. Sonra Enes de bana haber veriyor. O abim de çok yakın arkadaşı. Ya abi diyor ki ona oraya vereceğimize üç beş fazla <laughs> ateşle sen de yapalım ticareti. <laughs> Ben de canı sağ olsun dedim, işte kendi aramızda hallettik. Biraz daha cüzi bir miktar daha fazlasını verdik. O şekilde bize nasip oldu. Ya işte bazı arkadaşlar eleştiriyor. Sen çok Armutmuş ağzıma düş yapıyorsun. Hani böyle bu galericiliği herkes yapar diye. Zamanım gerçekten çok yoğun. Koşturmacam çok fazla. Ben de istiyorum eski günlerdeki gibi. Eskiden bir araba gelirdi, otururdum başına abi. Dakikalarca bakar, o arabayı fotoğraf gibi çözer, şu fiyat alırsam kazanırım derdim, giderdim. Ama şimdi orası, burası, şu iş, bu iş falan filan derken aile, çocuklar, yaşlı anne baba. Ya hayat öyle bir koşturmacası oluyor ki oturup da o arabanın fiyatlandırmasına zaman ayıramadığım zamanlar oluyor.
Öyle abi.
Bakamıyorum bazen yani. O da öyle olunca işte böyle senin gibi destek olan arkadaş çıkarsa hiç uğraşmıyorum yani. Şey yapıyorum. O da mutlu. Ertuğrul abinin de hoşuna gitmiştir.
Öyle öyle abi. Alan memnun, satan memnun, satan memnun.
Alan memnun, satan memnun yani. <laughs> Hayırlısı bakalım inşallah. Ekspertizimizi de yaptır, devam edelim.
İnşallah.
Arabamızda herhangi bir sorun yok. İşte bazı keçelerde hafif orta yıpranma falan filan. Biraz tırıvırın bizim çok önemsemediğimiz detaylar.
Kaporta hatası.
Kaporta nerede kaporta?
Şimdi arıza kayıtlarını çıkarmışlar ama arızası olmadığı için bu beyinden baktığımız arıza kaydı sıfır.
Aha. Tamam.
Herhangi bir şey yok.
Tamam.
Bu da şu da kilometre kağıdımız.
Kilometre kağıdı. Tamam.
Beyinden kilometre. Kusura bakmayın, onları orada unut.
Tamam, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ya önemli değil. Canın sağ olsun abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Her zaman bekleriz.
Eyvallah abi. Arkadaşlar arabanın e, yo yo abi hemen şurada halledeceğiz, gideceğiz.
İçeride oturup da
Arabanın her şeysi orijinal. O kamera çekmeyelim arkadaşlar dediler de. O yüzden dışarıda ben size söyleyiveriyorum bunu.
Orijinal.
Allah Allah. Söğüt yaprağı gibi lan kaç sayfa verdiler ya.
Söyle yapalım.
Lan vallahi billahi. Arkadaş. Dur.
Gel bakayım buraya.
Dur bakayım. Şeyi bulamadım ki.
Ya orada ilk başta da o değil, ilk başın altlarında bir yerde olması lazım.
Değil lan, ilk başta değil.
Arka sayfalarında hemen.
Değil. Bak. Değil. Değil. Gördün mü?
Karışmış.
Bunu parmağını yalayacaksın yalayacaksın çevireceğim bu sayfalarını. Hah, bulduk.
Hah, bulduk. Ah.
Arkadaşlar şurada boya kaporta kısmı. Şu yeşille gösterilen yerlerde gamze ezik falan var dedi arkadaşlar. Zaten biz bunları gördük. Hatta bir iki tanesi çok çok aşırı küçükken oraya böyle biraz büyük işaretlemişler. Olsun, yine sıkıntı yok. Ee, arabanın şasesi masesi her yeri orijinal. Artık sayfalarda airbaglerin hepsi sökülüp bakılmış.
Evet.
Bizim e, pilot garajda bir paket anlaşmamız vardı arkadaşlar. Öyle olduğu için normalde bunu komple bu şekilde sokmazdık belki ama öyle olduğu için full ekspertiz yapılmış oldu.
Alacak kişi olan içinde.
Ha, alacak kişi de çok konforlu bir şekilde gönlüne göre bu ekspertizi alabilir. Aslında araba çok hoşuma gitti. Memnuniyetimi yansıtmak istiyorum ama geceden bu yana uykusuz bir otobüs yolculuğu yapmanın vermiş olduğu mallıktan dolayı <laughs> o şeyi, o heyecanı yaşayamıyorum. Uyuduktan sonra daha güzel sarılacağım arabama inşallah.
Şimdi abi siz şey yapın da hemen ablam gelsin, işi bitirelim biz.
İşte onu alacağız.
Öyle mi? Hadi. Hadi gidelim.
Başka yere gidiyoruz.
Arkadaşlar arabanın satışını aldık. İşlerimizi bitirdik. Yorgunuz, uykusuzuz ama yine gün bitmeden şeye geldik. Bizim saç ekim yaptırdığımız yere geldik. Fiziği Estet Hair Kliniğe geldik. Uğur hocama şöyle bir göstereceğim. Ekim'den bu yana görmedi belki de. Yani bu son halini görmedi. Bir de son halini görsün, bir yorum yapsın bakalım ne diyecek.
Şaheserini bir görsün bakalım.
Eserini bir görsün.
<laughs>
Hadi gel.